Herkese günaydın arkadaşlar, merhabalar. Şimdi bugün ofise gidiyorum. Biraz geç kaldım. Saat dokuz buçuğa geliyor. Ya biraz değil, bayağı bir geç kaldım. Ee, Namık tatlısının son hali burada. Eğer merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Ee, götürdüm. Ben dün tadına baktım. Birazcık baktım. Ee, neyse sürpriz olsun. Şimdi ofise gideceğim. Öğle yemeğinden sonra ofisteki arkadaşlarla paylaşıp yiyeceğiz. Onun da yorumlarını alacağız. Bakalım nasıl olmuş. Hadi gidelim. Şimdi öğle yemeğimizi yedik. Ee, artık öğle yemeklerimizi e, ofiste yiyoruz. Yiğit e, Catering.
İtler ya.
Yiğit Catering bize öğle yemeği servisi sağlıyor. Onu da başka bir gün anlatacağım. Şimdi ben e, bir önceki videodan bildiğiniz gibi
Yiğit biraz fazla şey.
Kendi tatlısını anlatmak için geldi buraya.
hatırlayacağınız üzere e, Namık tatlısı yapmıştım.
Kesin.
Nerede lan Namık tatlısı? Bu Namık tatlısı... Oh dur.
Yaptı. Kendi mi yapmış, ben şimdi yaptım.
Kanka ekmekler mekmekler düştü. Şimdi Namık tatlısı yaptım.
Günah üç kere.
Ee, o Namık tatlısını da şuradan bir yerden gidip izleyebilirsiniz. Linki vardır nasıl yaptığımı. Ee, şimdi bunu burada tattıracağım arkadaşlara nasıl olmuş. Ben biraz tadına baktım. Güzeldi ama tarçın
Çok küçük.
Ben ismi Namık olan bir şeyin tadına bakmam.
koyduktan sonra.
Onun ismini değiştirmek mümkün mü?
Şey.
Oğlum bu nasıl bir yemek?
İsmi Namık bize ters.
Bu ne?
Abi Namık aslında ya, ben Namık diyorum da Namık da olabilir.
Hani Ayşe Tat.
Namık Paşa falan da diyorlar.
Namıksa.
Bayağı da şey. Bu arada şey de söyleyeyim.
<laughs> Olabilir diyor.
Ee, Android'in de ismini Namık yapacaklar şimdi. Eğer ki seçilirse. Android'in yeni sürümü var. İsmi N olan bir tatlı ismi vereceklermiş ona.
Ne zaman ciddisin, ne zaman espri yapıyorsun anlamıyorum. İnsanlar benimkini de anlamıyorlar da hani gıcık bir durummuş hakikaten.
Hadi bismillah diyelim.
Haydi bismillah.
Dur bakayım.
Oo, evet. Hemen reklamlardaki gibi o.
Ne hissettin?
Hmm.
Daha başarılı.
Hmm.
Cidden başarılı. Öneriyorum herkese.
Bu mu yani yorum?
Lütfen deneyin. Menümüze koyabiliriz.
Peki hemen tam onu diyeceğim. Ben soracaktım ya.
Satışlarımız başladı.
Menünüze koymayı düşünür müsünüz?
Evet arkadaşlar.
Namık tatlısını.
Namık tatlımı e, ilk deneyen arkadaşımız Yiğit oldu ve ikinciye götürüyor.
Adam beşinci onuncuyu götürüyor ya.
Hmm.
Tamam. Şimdi kibar yemeye çalışıyorum normal.
Bak.
Oh my god. <laughs> Çok güzel olmuş. Şimdi biraz muhallebiye benziyor.
Ciddi. Lan ne muhallebisi? Muhallebi dediğin ne ya?
Abi hakaretler dönüyor burada.
Yani o süt.
Bak köfteyi bıraktım ona geçeceğim şimdi ya.
Hayır ya. İrmikten çok güzel.
Kalmayacak
Ama
Beğendin mi?
endişeliyim.
şundan da
<laughs> Yoksa gitmiyor ha?
Dondurmalı güzel gibi.
Yutulmuyor.
yo, yutuluyor vallahi.
Abi
Dondurmada bir çok güzel çok güzel.
Kibar olmak için yapıyorum parça
<laughs>
içine bir şey mi attı acaba?
parça, yoksa bir kere de.
Ha.
Erol denedin mi?
Bir şey mi attı acaba içine?
Denedim abi, çok güzel olmuş.
Niye?
Alayım.
Ben tatlı yapmaz yani. Bayramda Seren değil Caner bize niye
Ne yani, bir tane daha alayım o zaman.
YouTube.
Oğlum doğum günün lan.
Benim doğum günüm mü?
Evet. Bu arada Korzay'ın doğum günü, doğum günü kutlu olsun.
Benim doğum günüm. Duygulandı.
Mutlu ol senelerce.
Aa, yirmi iki olduk.
Sana irmikten namık tatlısı yaptım. Doya doya ye bu gece.
Çok güzel, gerçekten çok hafif.
Namık mı yiyeceğiz?
Cidden çok güzel oldu.
iki bin kalorilik diyetlere uygun olduğunu düşünüyorum bir parçasının.
Evet. Bir tek içinde süt var. Half half. Bu arada arkadaşlar bütün kullandığım şeyler de organik.
Yani.
İrmik organik.
Yani.
Ee, şey organik yani. Kullandığım bütün malzemeler de organikti.
Whole Foods'tan mı aldınız acaba?
Bizim için fark etmiyor zaten organik organik.
Hayır şeyden. Sprouts'tan aldım hepsini.
Ben getiririm abi.
Olur.
Peki
Hakikaten çok lezzetli lan. Dondurmayla müthiş oluyor.
Dur abi ben
Çok hafif, çok hoş.
buna bu şekli nereden verdin ya?
gidişatı
Şeklinin bir
Hangi kaptan
<laughs>
anlamı.
verdin?
Elimle yaptım kanka.
Yok canım. <laughs> Dönüyordu
<laughs> İğrençsin.
sizin şeyiniz değil mi?
falan böyle.
Hemen şöyle alayım.
Senin bir parçan da maşallah böbrek gibi aldı böyle.
Belli bir açıyla. Hayır.
<laughs>
Düşemezsin. Tamam. Namı safe bir hale.
Çok beğendik. Aşırı güzeldi.
Belli oldu beğendiğin. Şu kaşını versene biraz da ben yiyeyim.
Şöyle ben kaşığımı veremem.
Bana da versene bir tane ya. Ben kendi tatlımdan yemedim biliyor musun daha?
Şimdi ben sana ver... Ha, o zaman şöyle yapalım.
Ver ben onu elimle alırım bak. Kes onu dilimle ha.
Çok başarılı olmuş ya.
Aç abi. <laughs> Tarifi şu tarafta. Yok, bu tarafta.
Vallahi elime sağlık lan.
Namık burada. <laughs>
Vallahi elime sağlık ha.
Güzelmiş ya vallahi tebrik ediyorum.
Vallahi.
Şimdi ben pek anlayamadım.
Çok mutlu oldum ben ya. Köfteyi bıraktık tatlıya kaydık direkt hani.
Ben anladım.
Oo.
Vay be.
Hakaret.
Ama niye?
Ne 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 ne.
Baktım bitireceğiniz onu. <laughs> Mecbur kaldım bunu yapmaya.
Evet arkadaşlar. Bir başarıyla sonuçlanan daha e, proje. Namık tatlısı yaptım.
Yarın neler yapıyorsunuz Caner Bey? Hemen
Ve başarılı oldu.
Yalnız Dilber Dudağı bekliyorum.
Herkes çok beğendi. Hala yiyorlar. Hiç durmadan yiyorlar. Bakın. Selam arkadaşlar. Yeniden hepinize merhabalar. Ee, az önce Namık tatlısını arkadaşlara da tattırdım. Hayatımda ilk yaptığım Namık tatlısından çok olumlu yorumlarını da aldım. Hepsi, herkes çok beğendiler. Daha denemeyen bazı arkadaşlar var. Onlara da deneteceğim. Gene ofisteyim gördüğünüz gibi. Öğlen yemeğimi yedim. Ee, önümde de bir Amazon kutusu var. Bu ne anlama geliyor? Ben yine bir şeyler aldım ve bir kutu açacağım. Çok heyecanlıyım. Bu sefer böyle inceleme gibi falan kutu açılımı gibi olmayacak. Hemen açacağım. Böyle bir iki dakika kurcalayacağım. Ondan sonra hızlıca çıkmam gerekiyor. Dışarıda işlerim var. Onu da görürüz neler olduğunu. Hadi bakalım kutudan ne çıkacak. Ben bıçak almıştım bu kutuları açmak için. Ee, küçük çakı gibi bir şey böyle. Arabada unuttum. Kaybettim daha doğrusu onu ben. Bak paper cut. Elimi kesti. Amazon da iyi kutuları. Şimdi bakalım ne çıkıyor. Bir adet böyle patlayıp ses çıkartan ve eğlence veren şuna bak. Patlamalı şey. Ve bir adet şöyle siktir boktan bir şey. Bunun ne olduğunu ha açıklayayım. Böyle bir işte bak bu sepetler çekmece için bunları açıyorsun. Separator çekmecenin içine koyuyorsun. Düşündüğümden daha küçük çıktı bu. Ben böyle yatağımın altına çekmece aldım büyük de onun içine işte çorabı morabı bilmem neyi koyarken ayırabilmek için böyle bir şey almıştım. Bakayım. Çok küçük ama ya. Resimde daha büyük duruyor.
Yani hani küçük derken derinlik olarak hiç derin değil yani. Ha bak. Bu normal çalışma çekmecesi şeyi kadar. Dandik. Neyse olduğu kadar. Gelelim esas bombaya. Pam pam. Canon E O S M üç yani Canon E O S M üç. Hemen kutusunu açıyorum. Getting Started Guide var. Şöyle adamlar kitap yapmışlar. Bu Getting Started'sa bu ne anasını satayım ya. Başlangıç kitapçığı bu, başlama kitapçığı buysa bu yani. Bu ürünü kullanamayız herhalde. Bu ne? Bunu herhalde gönderen şeyin işte online foto albüm bilmem ne register no. Canon Limited Warranty. Ha, Canon'un garanti kağıdı. Bunu doldurup doldurup bir şeyler yapmam lazım ama ben zaten ayrıyetten garanti kağıdı aldım bunun için. Garanti aldığım için. Şimdi şöyle üç tane haznesi var. Burada şarj aleti, bir adet kablo, işte boğaza boğaza asmak için bir şey ee, ve bataryası var. Hemen yedek batarya almam lazım. Bu cihazın kendisi. E tabii bu da lensi. Şimdi hemen açayım. Neden e, Canon M üç'ü aldım? Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bundan önce Canon G yedi X'im vardı. Bilirsiniz belki daha önceki videolardan. Canon G yedi X'imi düşürdüm ve kırdım. Garantisi falan da olmadığı için de kırıldı yani. Gitti cihaz. Bayağı şey oldu yani. dört yüz dolarım boşa gitmiş oldu. Tamir için o kadar para istiyorlar falan. Ee, neden bunu aldım? Bu biraz daha ucuz şeye göre. Canon G yedi X'e göre biraz daha ucuz. Ee, hani görece olarak bu hemen hemen aynı lens kalitesi, bütün özellikleri çok benzer. İşte bunun da ekranı böyle öne dönüyor. Onun da ekranı öne dönüyor. İşte birinde bir de bir de şöyle bir şeyler falan da olabiliyor. Hani biraz da geriye doğru açılabiliyor. Şöyle ekran özellikleri ama genelde baktığımız zaman benzer özellikleri var. İçindeki lensin boyutu G yedi X ile yani G yedi X ile aynı. Hani artı eksi olarak baktığımız zaman bunun artılarına gelelim arkadaşlar. Bunun artı olarak değiştirilebilir lensi var. Şöyle harici bir lens var. E, bu da işte esneklik sağlıyor. Bu hem bir artı hem bir eksi. E, artısı işte istediğiniz lensi takıp istediğiniz işte geniş açı, işte uzun bilmem ne falan çeşitli şeyleriniz var. Birincisi bu. Eksisi de kompaktlı öldürüyor. Yani şunu böyle cebine, hani G yedi X'de boyut olarak hemen hemen bunun kadar. Bundan birazcık daha ince. Ee, ama hani cebine koyup gezdirebiliyorsun rahatlıkla falan. Bunu işte cebinde falan gezdiremiyorsun.
Ondan sonra bir o var. Bir de e, tabii bu lensi. Ayrıyeten bunun artısı olarak da bakın bunun üzerinde şöyle hot shoe dediğimiz, yani şurada e, bir harici flash flash takma yeri var. Şu görmüş olduğunuz. Bu da e, ben buraya işte mikrofon takıp kullanacağım. Yani harici mikrofonu buraya takacağım. Ama bu da hani flash flash takıp veya işte vizör mizör takıp falan bir şeyler için kullanabiliyorsun. G yedi X'te bu yoktu. Bunun da yanı sıra hadi bu da bir şekilde şey yapılır. Bunda mikrofon girişi var. Bakın burada gördüğünüz gibi. Şuraya external mikrofon takılabiliyor. Onun haricinde hemen hemen özellikleri benzer. Bir de bu tabii daha ağır. Yani bir de bunu böyle bu ikisini beraber taşımak gerekiyor. Çekim yapacağım, bunu tak çıkart falan. G yedi X'te ben çıkartıyordum böyle çat diye çekmeye başladım. Şarjı ne durumda hiç bilmiyorum. Hadi hemen bakalım, açalım ve çekmeye başlayalım. Şimdi hemen ben bunu başlatacağım. Şarjını şu şekilde taktım. İnşallah şarjı vardır. Cüzdanım nerede? Cüzdanım burada. Bu da bir tane şey. Harici disk. Biliyordum ben bunu bugün bugünlerde geleceğini, yanımda taşıyordum. S D kartı. Aslında micro S D bu da S D'ye çeviriyor. Çünkü Canon'unkiler S D kart. E, içinde on altı gigabayt kart var benim drone'dan çıkan. E, şimdi zaten çok uzun kullanmayacağım için e, onu taktım. E, lensini de takayım. İlk defa takacağım lens. Nasıl takıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Heh. Evet. Lens takıp takmada şu düğmeye basıp zannedersem böyle sola çevirince çat diye çıkıyor. Uygun yere getirip takıp çevirince de oturuyor. Ee, nereden açılıyor bu? Hiçbir fikrim yok. Open open. Heh, şuradaymış bak, aradaymış. Open dedim. Açıldı, tarihi soruyor tabii bunu. Aa, şarjı hiç yok. Şarjı hiç yok arkadaşlar. Ne yazık ki. Date. Ben bu tarihi marihi bir gireyim de geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda War Room'dayız. Burası bizim şirketin en gizli yeri. Savaş odası War Room. Çok fazla detay vermeyeceğim.
Ama çekime izin yok galiba.
Bakın, Namık tatlısının geldiği yer son nokta. <laughs> Evet abi, yedin mi?
Yalnız ismi hakikaten o mu bunun?
Evet, Namık tatlısı.
Ben dalga geçiyorsun zannettim.
Yok, ben geç.
Namık tatlısı ne abi, öyle bir şey olmaz.
<laughs> Nasıl?
Ciddi mi diyorsun?
Namık tatlısı.
İnternette var.
Namık tatlısı.
Evet.
Google'a yazarsak.
Yazıyorum abi.
Namık tatlısı. Ben Namık diyorum.
Arama motoruna yazarsak.
Ben Namık diyorum da Namık.
Namık dessert.
İngilizce Wiki, Wiki'de bile var.
Turkish. Vallahi helal olsun. Yani I stand corrected.
<laughs> Adam aydınlanma yaşadı.
Aydınlandı.
Hakan Aydın da aydınlandı.
Aa. Aynen abi.
Bak o şeyde yazıyormuş burada semolina diye de zaten.
Aynen, semolina.
Aa.
yirmik demek. Dün akşam var ya neler çektim onu
Aradık. Onu
Brandon of the Head.
bulanak.
aradık burada işte, şey yaptık. Ama şu kısım çok önemli. The name comes from Turkish male name Namık. The reason of that is still unknown. <laughs>
Namık Paşa diye bir adam varmış abi Osmanlı'da. O, oradan geliyor.
Harbi.
Namık Paşa diye bir adamdan geliyor diyorlar. Tadına baktın mı? Bir tadına bak bakayım.
Bak şimdi mi bakayım ama şey olmasın, şekerimi şey
Ha bir bak da yorumlarını alayım. Yo yo, şekeri az.
Tansiyonu
insülinim coşmasın.
sekiz çorba kaşığı.
O hafif.
çok hafif.
Çok iyi. Bir tane daha.
Bütün malzemelerin hepsi organik.
Sen böyle şeyler yapıyor musun ya?
Tabii ki de.
Senin green şeyin olsa, vatandaşlığın olsa evlenirdik yani.
<laughs> Yine evlenelim kanka, ayıp ediyorsun. <laughs>
Oradan oraya nasıl <laughs> bir transition oldu anlamadım.
Hani yemek yapıyor, tatlı yapıyor.
Arkadaşlar California'da erkek erkeğe evlilik yasal. Ona binaen yani. Hani ben bunu açıklayacağım.
<laughs> Yoksa Türkiye'de yapılmaz bu şaka zaten.
Eğer ki onun <laughs> Eğer ki benim pasaportum olsaydı evlenseydik onun da pasaportu olacaktı falan.
Ondan dolayı.
Onu böyle espri yaptı. Burada bu Amerikalıların arasında espri var. Hemen böyle gömmeyin gay bunlar diye.
Eyvah, ne inanacaklar?
Değiliz. Eşcinsellere de saygımız var ama değiliz yani. En azından ben değilim.
<laughs>
<laughs>
O ne demek şimdi, açık şey bıraktı. Abi yok ya.
Seni gömdüm. Hadi Hatice gidelim.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ofisten çıktık. İşten kaytıran insanlar olarak kaçıyoruz.
Hayır, işten kaytarmıyoruz.
Tabii ki de.
Yine işteki bir iş tabii ki de Hatice'ye kaldı.
İşten kaytırmıyoruz.
Yine birinin doğum günü. Yine bir pasta alınması lazım. Neyse ki ben. Sağ olsun, ben buradayım.
Hatice bizim şeyimiz ya. Ee, bizim kurtarıcımız böyle durumlarda. Ofisten bir arkadaşımızın da doğum günü. Ee, Korzay'ın. Bugün yirmi dört Mayıs. Bugün doğum günüymüş. Ona bir pasta alıp küçük bir seremoni yapacağız. Bizim şirketin geleneğidir. Doğum günü olan insanlara seremoni yaparlar. Aynı bana yapıldığı gibi.
Evet, pastayı Hatice alır ama Hatice'nin on dokuz Nisan'daki doğum gününde kimse ona pasta almaz. Böyle de bir arkadaşlarım var.
<laughs> Sallama onu.
Burada. Kendisi burada.
Sallayınca kötü gözüküyor.
Şöyle şöyle yapmaya çalışıyorum.
Şöyle.
Heh, öyle.
Ama o da kötü olur. Çok hızlı yapıyorsun bak, şöyle smooth. Neyse. E, Hatice'ye Taco Tuesday yaptık.
Neyse.
Daha ne yapalım?
Daha ne yapalım? Taco Tuesday. Çok severim. Meksika'dan geldikten üç gün sonra Taco Tuesday yemedim ben.
E tamam, özlemişindir diye işte, doyamamışındır takolara diye. Neyse gidiyoruz şimdi, pastamızı alacağız. E, geleceğiz.
Bakalım ne seçeceğiz.
Özenle bir pasta seçeceğiz. E, benim doğum günü seremonimle ilgili de kısa kısa görüntülerin olduğu videomda buralarda bir yerlerde, onu da görürsünüz. Çok teşekkür ederim arkadaşlarıma. Tekrar bir kez daha.
Ay ısındım ya.
Sıcak.
Çok iyi bence, üşümüştüm.
Hadi ben gidiyorum şimdi. Araba falan kullanacağım. Kendinize iyi bakın. Şu pastamızı seçelim de yiyelim. Evet, şu anda dondurmamızı almaya geldik. Neredeyiz? Tabii ki de Safeway.
Dondurma değil, pasta.
Ee, pasta pardon. Doğum günü pastasını almaya geldik. Şimdi buradan e, Korzay kardeşimize doğum günü pastası alacağız. Abla da sağ olsun bize yol verdi gene. Bu Amerikalıların böyle yol vermelerine bayılıyorum ben. Safeway ailenizin marketi. Reklam aldım da para lazım.
Bak Safeway'in abi güzel şeylerinden bir tanesi de bak burada yağmur yağdırıyorlar bu mevzelerin üzerine. Bak şu borulardan böyle, şu görmüş olduğunuz borulardan e, su fışkırıyor ve yağmur yağıyormuş gibi.
Evet.
İşin ilginç yanı da kolonla gök gürültüsü yapıyorlar.
Gök gürültüsü yapıyorlar.
Böyle e, burada kolonlar var. Böyle hani su gelirken aynı zamanda gök gürültüsü sesi çıkıyor. O da insanlar için herhalde. Evet, kameranın şarjı bitince ne oldu? iPhone'la çekime devam ediyoruz.
Çok krema ya.
Tabii bundan sonrasında çekim, bundan sonraki görüntülerde arkadaşlar titreşim için özür dilerim. Yapacak bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, az önce aldığımız e, pastaları şimdi gidip keseceğiz. Korza'ya sürprizimizi yapacağız. E, tabii şimdi şöyle bir şey var. E, görüntüde bugünkü vlogun görüntüleri arasında çok büyük farklar olabilir. Çünkü e, çekmeye Elf üç yüz elli ile başladım. Şarjım bittiği için iPhone'la birkaç tane instant şey çektim. Şimdi de Canon E O S M üç ile, yani yeni gelen kamera, bugün videonun en başında gördüğünüz kamerayla başladım. Ee, hadi bakalım nasıl olacak. Ama yalnız bu geniş açı bir lens almam lazım buna. Bu arada focus dönüyor. Hızlı değil. Korzay'ın doğum gününü kutluyoruz. Birazdan çağıracağız.
He's, he promoted himself. Thanks for all of you guys. And I cut you, but you were coming.
Yeah, sorry.
No surprise.
<laughs>
So should I? Please.
Tomorrow chicken potato.
Teşekkür ettim.
Pozumuzu verelim. Kardeşim iyi ki doğdun, doğum günü kutlu olsun.
Poz verelim. Teşekkür ederim.
Bizim Korzay'la doğum günü planımız Las Vegas'a gitmekti ama olmadı.
Las Vegas'a gitmek nasip değilmiş.
<laughs> Kısmet değilmiş
Olmadı.
Caner o parayı.
artık.
Olmadı.
<laughs> Ben o parayı bir akşam yemeğinde yedim.
Bir dahaki sefere diyoruz. Paranız mı yoktu?
Evet abi, bir akşam yemeğinde yedim o parayı.
Abi çok pahalıymış bu aralar da biz şey yapamadık şimdi.
Bir akşam yemeği.
Bugün de bitirdik arkadaşlar. İş bitti, gidiyorum şimdi eve. Videoları falan editleyeceğim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.